En çok savaş kazanan 5 general. 5. sırada Büyük İskender, 22 savaş. Genç yaşta ölmesine karşın 12 yıl 8 ay süren hükümdarlık dönemine büyük çaplı seferler sığdırmıştır. İmparatorluğu Yunanistan'dan, Mısır'dan Hindistan'a kadardır. 4. sırada Julius Caesar, 23 savaş. Milattan önce 100 yılında doğmuş, Roma Cumhuriyeti'ni Roma İmparatorluğu'na dönüştürmüş ve milattan önce 44 yılında suikaste kurban gitmiş Roma general ve diktatörüdür. 3. sıramızda Batu Han, 24 savaş. Moğol İmparatorluğu'nun büyük generallerindendir. Moğol İmparatorluğu dağılınca kurduğu devlet yani Altın Orda Devleti Rus topraklarında ve Kafkaslar'da 250 yıl boyunca egemen olmuştur. 2. sırada Halid bin Velid, 28 savaş. Uhud Savaşı'nın kilit isimlerinden olan Velid, 625'te İslam'ı kabulüyle birlikte 639 yılına kadar aralıksız olarak her sefere katılmış Arap komutandır. Ve 1. sırada Napolyon Bonaparte, 56 savaş. 1804 yılında imparator olduktan sonra 1815'e kadar tamı tamına 56 savaş kazanmıştır. Şu anki Avrupa sınırlarını belirlemiş.